Medyanın vazifesi bölücülük yapmak mı? Medya denilince birkaçı hariç hepsi kaldırtacak kazan arıyor. Yapılan ihanet, yayınları suç. Herkes sütü bozuk kızan arıyor. Yahudi dönmeler, Ermeni, Yunan, müzikçi, oryantal program sunan, kanımı içen ve sırtıma binen, herkes aleyhimde gezen arıyor. Yurdum baştan başa işgal mi oldu? Yoksa ruhumuzu şeytan mı çaldı? Ekranlar haçın çan kulesi oldu. Küffar susturacak ezan arıyor. Allah muhafaza. Sanki biz sustukça coşan dürzüler, delalet içinde şaşan dürzüler, birliği kemiren, deşen dürzüler, bizi yok edecek düzen arıyor. Birlikten, dirlikten söz eden değil, barıştan gerçekten.